Dayı az sakin ya. İlle beni ezeceksin yani. Yani stres atmak için sürüyoruz bunu ama dikkat ettim de daha fazla stres oluyor. Gittiğimiz güzergah boyunca milletle kavga edip dönüyoruz. Ne oluyor, bir şey olduğu yok. Boşu boşuna günümüz daha kötü geçiyor. Sürmesem mi, eve mi dönsem? Ne oldu oğlum?
Fıtı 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 fıtı.
Bizim canımızı yakmadı. Başkasının canını da yakmasın. Bugün trafikte sürmeye karar verdim. Şöyle bir trafiğe girelim bakalım ne oldu. Dayı az sakin ya. İlle beni ezeceksin yani. Neyse şöyle kenara geleyim de yol vereyim sana. Geç hadi geç. Hareketlere bak. Oğlum nedir, poşet takmışsın arabanın arkasında çocuk gibi. Uçurtma bağlasaydın bari. Oğlum sen tır şoförsün, tır. Dostum kusura bakma, sen de diğer şoförler gibisin benim gözümde. Ne yapacağım belli olmaz. Aramızdaki tek şey güven sorunu. Yeter ya, buradan dönelim. Dönerken de bir bu kadar olayla karşılaşırız. Bugünkü stres limitimizi doldurmuş oluruz. Hiçbir şey yapmadım ki. Hiçbir şey yapmadım. 30 kilometre egzoz dumanı kokladım. İçime çektim. Eve gidiyorum. Evde otursaydım daha temiz hava alırdım.